Evet arkadaşlar, devam edeceğiz videomuza. Karakter değiştiriyoruz. Bakalım arkadaşlar karakter. Frank oynayalım arkadaşlar. Frank'i seviyorum. Siz de seviyorsanız videoya like atın ve beğenin. Lütfen abone olun. Sizleri seviyorum.
Bu muhteşem yemeklerin kokusu burnumdayken hiçbir şeye konsantre olamıyorum.
Ha.
Bu arada yemeğe kaldık söylemeyi unuttum. Büyük hayranınızım.
Arkadaşlar böyle bir hile olamaz. Öyle bir hile olamaz.
Tariflerinden bol baharatlı köfte rüyası. Buyurun.
Evet, şarjı bitmiş Nefoş. Evet. Arkadaşlar pardon kardeşimle.
Nasıl?
Kanka seni alma izni var mı?
Ağzımın içinde bildiğiniz şu an.
Kanka oraya gidersen ölürsün. Var mısın iddiası?
Baharatların uyumu olağanüstü Kaytan Bey. Farklı tatlardan
Kanka sen Ronaldo'ysan ben ne adamım lan? Siz adam mısınız oğlum?
Ayrıca bu köftenin tuzu da gayet iyi. Çok ilginç.
Kanka bana atabiliyorsanız zaten lan o ultiyi.
Kaybetmediniz mi? Postacıya.
Siz bana ulti atmayı bilmiyorsunuz ki.
Aa, postacı size böyle mi söyledi? İyi de ben ona tuzum yok demedim ki. Tadım tuzum yok dedim.
Kanka sen ne botsun?
Gerçekten hiç tadım tuzum yok. Her şey birbirinin aynısı. Çok bunaldım dedektifim. Yok artık hiç tadım tuzum. Artık bulamıyorum. Aynı şeyler her gün aynı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bilmiyorum ne yapayım, işimi mi bırakayım? İnanın ki çok sıkıldım.
Arkadaşlar çakma görüyoruz. Aynen kanka sen ne deyince olsun da. Ronaldo olamazsınız lan siz. Arkadaşlar Max kaçtı. Max gelir misin?
Ama bu yaşlı dolu.
Gelemiyorsun da.
Siz zaten dünyanın en güzel işini yapıyorsunuz.
Max'cim gel işte. Max senin gibi.
Yemek yapmaktan daha iyi
Mal değilim ben. Oğlum.
nedir? Yemek yemek.
Ama benim gibi hayvan karabiber yemek yaparken
Lan oğlum öl. Lan oğlum öl.
Her gün aynı şeyleri
Emirgö öl bak.
soğanları doğruyorum, kıyma yoğuruyorum, hamur yapıyorum. Sonra tarife göre bunları karıştırıyorum. Bir sonraki gün yine aynı şeyleri yapıyorum. Yine soğan, yine kıyma, yine hamur.
Yakın arkadaşlar. Lan Frank ne yapıyorsun Frank? Frank ne yapıyorsun Frank?
Niye Sen yemeği falan değilsiniz.
Frank abi. Öleceğim.
Olabilir, olabilir. Ama bence başka bir şey gerekli.
Aga be kanka.
Karabiber, siz yemek dışında ne yapıyorsunuz? Bir düşüneyim.
Kanka sen niye ölmüyorsun oğlum? Kanka 3v1 attırmayın bana yine. Aklınızı alırım.
Bir saniye Pişir, bir saniye. Aa, galiba duvarlarınızda yeni bir sinir var. Siz galiba yemeği çok seviyorsunuz.
Abi yeter.
Çok severim. Gemi maketleri yapardım. Çok eskiden. Gemi maketleri mi?
Gel.
Gemi paketleri yapardım.
Öl ya. Yeter ya. <coughs> Arkadaşlar bir kostüm bakalım Frank'e.
Deyince akla ilk o gelir.
Aha. Arkadaşlar alalım mı? Alalım mı? Alalım gitti.
Hepsi var. Gemi,
Yakıyor ya. Arkadaşlar yakıyor kostüm ya. Mükemmel ya. Artık bu kadar arkadaşlar.